Merhaba dostlar, bu videoda depremin üzerinden yaklaşık kırk gün civarı geçmişken İmamoğlu'nun deyimiyle ben de dünyadaki gelmiş geçmiş en büyük depremlerle ilgili bahsetmek istedim. Dünyanın şimdiye kadarki en büyük depremi Şili'de olmuş dostlar ve dokuz nokta beş büyüklüğünde. Gerçekten korkunç. Ama ve lakin ölen sayısı buradaki depremdeki kadar yok. Zaten ondan sonraki büyük depremler de genel olarak Japonya'da oluyor. dokuz nokta birlik deprem. Mesela bu deprem o kadar büyük etki göstermiş ki dünyada birkaç milisaniyelik bir oynamaya sebep olmuş gün süresinde. Bu gerçekten çok yani über bir şey. Çünkü dünyanın kütlesine bakıldığı zaman milisaniye oynatmak bile inanılmaz büyük bir güç istiyor. Yani bütün insanlar bile uğraşsa bunu yapamazlar. Onun dışında büyük Alaska depremi falan var. Yine büyük olarak ortaya çıkan. Ondan sonra zamanında Büyük İstanbul depremi olmuş. Ki gelecekte de olabilir diyorlar ama geçmişteki Büyük İstanbul depremi gelecekte düşünülenden daha büyük. Sonra yine geçmişte de Hatay depremi olma olasılığı. Olma olasılığı biraz saçma bir cümle oldu. Olmuş ve yeni de Hatay depremi olmuştu. Bundan kırk gün civarı öncesinde ve gelecekte tekrar olacak olma olasılığı var. Çünkü yani o deprem bölgesinin Türkiye'deki en somut olduğu ve depreme en dayanıksız bölge genel olarak. O şekilde arkadaşlar, bunu söylemek istedim yani. Beğenirseniz sevinirim. Yarın çok daha klas bir video gelecek.